Ya yemin ediyorum, yemin ediyorum seni ge geberteceğim ya, geberteceğim ya.
Ah, ah.
Allah'ım ya Rabbim la ilahe illallah Muhammedin Resulullah ya Rabbim la ilahe illallah. Ulan oğlum sen manyak mısın ya? El alemin kızını sen nasıl eve getiriyorsun ya? Sen beyin özürlü müsün ya? Benim başımı belaya mı sokacaksın ya?
Özürlü beynim.
Özürlü beyin, özürlü beyin, özürlü beyin. Özürlü beyin. Lan geri zekalı mısın sen? Beyin özürlü. El alemin kızının günahına girmek ne? Günahına girmek ne? Kızının günahına girmek ne? Günahına girmek ne?
Günahına girmek ne? Günahına girmek ne?
He? Gel lan bu tarafa. Bir de durup sopa yiyor ya. Bir de durup sopa yiyor ya. Kaldır kızı eve gönderelim. Çabuk. Çabuk. Çabuk.
Çabuk!
Bir daha da öyle şeylerle karşı karşıya gelmeyeceğim. Duydun mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle yeniden bir şaka videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkamdaki görmüş olduğunuz koltuğu hazırlayıp anneme eve kız atma şakası yapacağım. Annem şu anda işte. E, şimdi yatağı hazırladığımı hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Yanımda peruklar var arkadaşlar. E, onlarla bir ayar çekeceğiz. Neyse hadi şimdi geçelim bizim tarzımızda. Arkadaşlar yatağımız hazır, on numara oldu. Size bir de şöyle yakından göstereyim bir saniye. Bakın arkadaşlar, bildiğiniz insan gibi gözüküyor. Şurasına bakarsanız harbiden insan gibi gözüküyor. Bir de şurada şöyle saçlar çıkardım arkasına. Çok belli olmuyor yani, bence bir insan gibi duruyor. Neyse arkadaşlar, şimdi tek yapmamız gereken annemi beklemek. Ee, bu videoda beş bin like gelirse çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burak Karakaş kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen yapıyoruz ve annemi bekliyoruz, yapmıyoruz. Şimdi ben oraya gireceğim, hazırlanacağım. Annemin kapıyı çalmasını bekleyeceğiz. Tabi annem ilk geldiğinde üstünü falan değiştirir herhalde, bilmiyorum. Ben biraz bekleyeceğim gibi. Evet arkadaşlar geldi. Şu an heyecanla bekliyorum. Abla kapı.
Annem üstünü çıkartıyor, gelecek. Üstünü çıkar.
Öykü üzüm yıka da getir bana.
Aşkım, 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 aşkım benim.
Ne oluyor be? Bu ne ya?
Aşkım benim.
Bu ne yapıyor? Bu kim ya? O ne ya? Kalk bakayım şuradan. Kalk şuradan.
Ne oluyor ya?
Kim ya? Niye kapatıyorsun?
Mak Makbule.
Kim o ya? Makbule kim ya?
Sevgilim açma anne, utanır, utanır.
Ana! Lan o kim? Kim? O kim? Ayağımı kırdı ya. Ayağımı kırdın.
Dur dur sevgilim sevgilim. Anne açma. Utanır bak, utanır. Makbulem benim. Aşkım.
Ayı ayaklarıma basıyor ya. Lan o kim gece vakti? Onun kimin, kimin kızını aldın da eve getirdin? Kimi?
Makbule anne, Makbule. Sakın açma, utanır bak.
Makbule kim ya?
Aşkım benim. Onunla yatıyorduk zaten. Açma anne.
Kız kalk bakayım, sen kimsin kız? Lan sen salak mısın, manyak mısın sen? Kim o? He?
He?
Kimin kızını getirdin lan? Ya sen sopa yemekten bıkmadın mı ya?
Biz bununla evleneceğiz, kaçırdım onu. Artık bizde kalacak.
Nasıl bizde kalacak ya?
Bizde kalacak artık bebeğim benim.
Ya sen ne diyorsun ya? Lan sen manyak mısın ya? Geri zekalı mısın sen? He? Cevap versene lan. Kız kalk. Kalk.
Hı?
Kimsin sen? Kalk bakayım ya. Kaldır şunu.
Gerizekalıyım
Geri zekalısın.
ben. Evet. Anne biz bununla evleneceğiz, kaçırdım.
Nasıl kaçırdın ya?
Balkondan zıpladı üstüme.
Balkondan üstüne zıpladı.
Heh, ben tuttum getirdim.
Ben, ben senin üstüne öyle bir zıplarsam sen, sen neler karıştırıyorsun ya? Sen neler karıştırıyorsun ya? Ha, sen ne karıştırıyorsun yine ya? Ya sen manyak mısın ya? Ya yemin ediyorum, yemin ediyorum seni ge geberteceğim ya, geberteceğim ya.
Ah, ah.
Geberteceğim ya, geberteceğim seni ya. Kaldır şunu lan, kaldır şunu. Kaldır. Kaldır ailesini, kalksın evine gitsin lan. Lan kaldırsana.
Tamam. Anne, şu an moralim çok bozuldu.
Lan kaldır. Niye?
Son kullanma tarihi geçmiş. <laughs>
Kimin?
Son kullanma tarihi geçmiş lan, kimin kimi? Kimin geçmiş?
Moralimin.
He? Moraline tövbe estağfurullah, la ilahe illallah ya özürlü ya. Allah'ım ya Rabbim la ilahe illallah Muhammedin Resulullah ya Rabbim la ilahe illallah. Ulan oğlum sen manyak mısın ya? El alemin kızını sen nasıl eve getiriyorsun ya? Sen beyin özürlü müsün ya? Benim başımı belaya mı sokacaksın ya?
Özürlü beyin.
Özürlü beyin, özürlü beyin, özürlü beyin. Özürlü beyin. Özürlü beyin. Tanrı gözüne patlatacağım şimdi ha. Millet, millet yakalayıp seni patlatmadan ben patlatayım bari.
Aa!
He? Nasıl olsa bulup seni patlatacaklar. Lan geri zekalı mısın sen? Beyin özürlü. El alemin kızının günahına girmek ne? Günahına girmek ne? Kızının günahına girmek ne? Günahına girmek ne?
Bunun günahına girmek ne? Günahına girmek ne?
He? Gel lan bu tarafa. Bir de durup sopa yiyor ya. Bir de durup sopa yiyor ya. Kaldır kızı eve gönderelim. Çabuk. Çabuk. Çabuk.
Çabuk!
Bir daha da öyle şeylerle karşı karşıya gelmeyeceğim. Duydun mu? Lan kalk şuradan bakayım. Şuradan kalk ki ben, ben bakayım o kim? O kim o kim o kim? He? Bir, bir ben bakayım. Bir şöyle bir tane yapıştıracağım. Ya şunu kaldır ki hadi evine evine gitsin.
Yok yok.
Evine gitsin hadi.
Yok anne açma, utanır utanır.
Ya bak geberteceğim ha. Kalk kız. Ağzına sıçtım. Seni ha? Ha pislik seni. Pislik seni. Pislik.
Anne Makbule'yi niye dövüyorsun? Versene Makbule'mi.
Bak, bak bilen senin olsun. Ha, bak bilen senin olsun. He, bunları gerçekleştireceksin de şey mi yapıyorsun bana? He? Seni yemin ediyorum gebertirim ha. Aklından öyle bir şey geçerse.
Bak kamera orada. Şaka yine.
Senin şakana da başlayayım, sana da başlayayım. Her gün işten geliyorum, yorgun argın bana bunu yapıyorsun. Ya gündüz gel orada yap bari. Kalk şuradan, pislik. Kalk şuradan.
Neyse arkadaşlar, şakamız çok güzel oldu. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone ol değilseniz abone olabilirsiniz. beş bin like bekliyoruz. Görüşürüz ve bay bay.
Ben altı bin bekliyorum.
<laughs>
Çok fark ettim.
That's for the one who stood their ground.
Kanala abone olup hemen yanında çıkan zil butonuna basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder kutucuğunu işaretleyip kaydederseniz biz video attığımız andan itibaren arkadaşlar telefonlarınıza, tabletlerinize ve bilgisayarlarınıza bildirim gelecek ve hemen anında videoyu izleyebileceksiniz.
Bang ba bang ba bang bang ba bang ba bang ba bang ba bang ba bang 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 ba bang ba bang bang ba bang ba bang ba bang.